Arkadaşlar de burada bana iki yazdı müəllimə. üç sonra üç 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 yok. Burada işte benim cırırmış. Kim cırıptı acaba? Olmur. dört deyəsən burada dört beş beş almışam. beş beş yok. beş beş sonra dört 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 beş ay beş beşten arkadaşlar beş dört dört şey görüyorsunuz. Burada yazır mı? Haydi burada yoktu ki. Hadi. De beş. beş ulduz. dört beş ulduz. beş beş beş. dört ulduz almışım. Ay ne yazık ki. İki, iki almışım burada da. Neyse. Arkadaşlar bir de G burası iki almışım tabii. Ay chicken banana chicken gündəliyin yerine qoyaq. Ya sen birinci sınıf gündəliyimdi ya üçüncü bilmirəm. Neyse arkadaşlar. Neyse. Makyaj videosunu beğendiniz diye. Bakın arkadaşlar. Geliyorum. Arkadaşlar nenemi kandırdım. Elime su. Uy. Bakaq ne kadar şey. Ay burada eləməyək deyim. Arkadaşlar. Zəhərli su yedim. Ay. Yakışıklı oldum be adam.